Su aygırı, Afrika'nın en büyük ve en güçlü kara hayvanlarından biridir. Su aygırı, Yunanca nehir atı anlamına gelir, ancak aslında balinalara ve yunuslara daha yakın akrabadır. Su aygırı 2700 ila 4500 kilogram ağırlığında ve 4,5 metre uzunluğunda olabilir. Kafası çok büyük ve ağzı 150 dereceye kadar açılabilir. Dişleri çok keskin ve uzundur. Alt çenedeki köpek dişleri 20 santimetreye kadar ulaşabilir. Su aygırı günün çoğunu su içinde geçirir. Su altında 5 dakikaya kadar nefesini tutabilir. Yüzme bilmediği için suyun dibinde yürür. Suda çiftleşir ve yavrularını da suda doğurur. Su aygırı geceleyin karaya çıkar ve otla beslenir. Bir gecede yaklaşık 40 kilo ot tüketebilir. Su aygırı bölgesini korumak için çok saldırgan olabilir. Her yıl onlarca insanın ölümüne neden olur. Su aygırı nesli tehlike altında olan bir hayvandır. Kaçak avlanma, habitat kaybı ve iklim değişikliği gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Koruma çalışmaları su aygırının geleceğini güvence altına almak için devam etmektedir. Su aygırı, Afrika'nın en büyük ve en güçlü kara hayvanlarından biridir. Su aygırı, Yunanca nehir atı anlamına gelir, ancak aslında balinalara ve yunuslara daha yakın akrabadır. Su aygırı 2700 ila 4500 kilogram ağırlığında ve 4,5 metre uzunluğunda olabilir. Kafası çok büyük ve ağzı 150 dereceye kadar açılabilir. Dişleri çok keskin ve uzundur. Alt çenedeki köpek dişleri 20 santimetreye kadar ulaşabilir. Su aygırı günün çoğunu su içinde geçirir. Su altında 5 dakikaya kadar nefesini tutabilir. Yüzme bilmediği için suyun dibinde yürür. Suda çiftleşir ve yavrularını da suda doğurur. Su aygırı geceleyin karaya çıkar ve otla beslenir. Bir gecede yaklaşık 40 kilo ot tüketebilir. Su aygırı bölgesini korumak için çok saldırgan olabilir. Her yıl onlarca insanın ölümüne neden olur. Su aygırı nesli tehlike altında olan bir hayvandır. Kaçak avlanma, habitat kaybı ve iklim değişikliği gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Koruma çalışmaları su aygırının geleceğini güvence altına almak için devam etmektedir.
Viu? Chamei, chamei, chamei. Chamei, chamei. Pega a corrente.
Tá fazendo raiva do cachorro.
Vem aqui. Joga o osso pra ele aí. Ó. Joga assim. Aí.
Bem feito. Tira ele, lá. Provocou. Já tirou já. Agora tu vai lá pro UPA.